Selam arkadaşlar. Bugünkü videomda da ev yapacağız. Tabii ki de bunu almam lazım. Sonra şey yapacağım. Sonra arkadaşlar bir şey yapıp sonra bakın arkadaş. Sonra bir de yapacağım. Tabii ki de elmas koyacağım evlere. Eve elmas koyacağım diyecektim. Hala. Dur bekleyin arkadaşlar. Sandığımda hiçbir şey yok. Bambu. Yok arkadaşlar. Camlı yapmayacağım. Ya şimdi eve yapabiliriz. İlk önce tabii ki de kırmakta başlıyoruz. Arkadaşlar tek blok için de abone olup like atabilirsiniz. Şu anda kırdım. Koyacağım. Can bekleyin artık. Şimdi koydum. Glası aldım. Şimdi şöyle Allah. Ve arkadaşlar böyle kırmaya devam ediyoruz. Şöyle şöyle. Ve arkadaşlar toprak da almam lazım. Şimdi de ya. Evet, dirt. Arkadaşlar İngilizce yaptım ben. Tabii ki de İngilizce çok kolay diye. Ve arkadaşlar kıracağım. Kazma alacağım ilk önce. Elmas alacağım. Çabuk arkadaşlar. Şimdi kazmamız var. Ve arkadaşlar ses çıkmıyor. Kaç yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, hop 6. Arkadaşlar özür diliyorum. Yanlışlıkla oldu. Şimdi arkadaşlar biraz daha gideceğiz. Bekleyin. Ve arkadaşlar bekleyin. Ve uzun uzun yıllar sonra sonunda yaptım arkadaşlar. Şimdi odunları koyma vakti.
Böyle. Bir tane şöyle. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Bir tane de şöyle. Şimdi kaç tane yapsa? 5, 6, 7, 6 yeter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 iyiymiş. Şimdi buradayız. 2, 3, 4, 5, 6. Dur bekle. Evet. Eşit şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve arkadaşlar hadi birleştirme vakti. Ve birleştirdim. Onu da birleştireceğim. Cam koymayacağım arkadaşlar bu sefer. O maddeleri daha sonra yapacağım. Neden söyleyeyim mi? Herkes öyle yapıyor. Ben de öyle yapmaya karar verdim. Bir de neyle yapacağım arkadaşlar söyleyeyim mi? Kuvarsla şöyle yapayım. Hop kuvarsı şöyle aldım. Neden söyleyeyim mi? Ben böyle tahta kuvars çok severim. Kuvarsı çok seviyorum zaten. O yüzden kuvars yapmak istiyorum ben. Kuvarsı bilmiyorsanız ben size böyle beyaz bir blok. Kar gibi bir arkadaşlar. Değil mi? Şöyle şimdi evet şu tarafları da birleştirmek vakti. En son şu metal şu tarafları yapmak. Bak. Ama şu anda oraya geçmedik diye. Şimdi bu tarafı neyle yapmam lazım? Tabii ki de arkadaşlar. Betonla. Betonlası. Tabii ki de arkadaşlar. Göstereyim mi? Tabii ki de arkadaşlar. Şöyle olacak. Şöyle olacak. Ya beyaz ev.
Arkadaşlar site mi yapalım? Bir gün bakın arkadaşlar, Şubat ayı bir tane Şubat ayı bak. Ben baba söyleyeceğim, Şubat ayı Diyarbakır'a gidelim. Annem istemeyecek ama bak. Söyleyeceğim anne, video çekerim diyeceğim. Sonra da olur der. Sonra da zaten video çekmeme izin veriyor, 15 dakika dedi. Tamam dedim ben de. Ve arkadaşlar bir de bak bu videoya 12 like gelse, 10 5 like gelse sizin inşallah la anneni 500 yıl yaşar abi. Ve arkadaşlar böyle. Arkadaşlar elmas set de yapacağım. Merak etmeyin. Zaten bakın arkadaşlar ne yapıyor. Zaten arkadaşlar bak. Bakın ne yapacağım. Zaten arkadaşlar tek kat değil ki, iki kat. İki kat yapmayı da öğrendim. Babam arkadaşlar birazını Miraç öğretti bana. Hoppala. Arkadaşlar şöyle yapacağım bakın. İzleyin. Abinizi izleyin. Bakın. Şimdi yarım şöyle. Mama Arkadaşlar koyamıyorum. Neden böyle oldu? He. Koydum. Mama. Arkadaşlar iki katlı olacak. Güzel bir ev yapacağım. Çatıda sıra. Arkadaşlar çatıyı da yapacağım. Şimdi çatı yapacağım. Şimdi çatı yapsam mı acaba? Yapayım. Arkadaşlar tuğlayla bir tane değişik bir çatı yapacağım. Siz de göreceğiniz. Şöyle. Tuğlayla arkadaşlar İngilizce yazıyor. Biliyorsunuz zaten az önce söyledim. İngilizceye çevirdim. Değil mi arkadaşlar? Şöyle bir çatı yapacağım. Bakın arkadaşlar. İlk önce şu tarafı yapıyor. Gece zombiler geliyor ya. Koyunlar da geliyormuş ya. Aga be. Neyse zaten kapatacağım ki şimdi. Arkadaşlar o tarafa cam yapsam mı yapmasam mı? Yapmayayım ya. Zaten bak. Bakın arkadaşlar ne yapıyor. Hop. Bir sıra şöyle.
Hop. Bir de arkadaşlar ben çok güzel ev yapıyorum diyor. Abone olun. Bir de bakın. Bana abone olan tanıdığım bir tane kişi var. İsmi Bertefe. Sitemize oturuyor. Diyor yani. <clears throat> Zaten arkadaşlar ben onu tanıyorum. Zaten ben 1'e gidiyorum. O 4'e gidiyor. Aynı okula. Aynı sınıfa değil tabi. Hop. İki hayat, iki. Arkadaşlar siz hiç Copy Demon abi Copy Avcılarını izlediniz mi? Ben izledim vallahi, çok güzel film. Herkes diyor ya. Ya gerçekten çok güzel ama bak. Kızlar var. Erkekler de iblis. Arkadaşlar adı üstünde iblis avcıları. Tabi. Bekle şuna vurayım. Artık hiç kimse giremez. Bekle yukarıyı da kapatmalıyım. Yaramaz çocuk keçi attı. Bak şimdi bu ekmek kapı yorulmuş da kulakta. Ler avcıyız, yorulmayın. Bak şimdi geç kaldım şimdi. Her zamanı geldi. Şarkını söyle bizimle. Paralı oldu da sade. O yoruldu. Sakla bak da par. Nasıl çıkacak? Diyorsanız arkadaşlar. Şöyle bir şey olur. Bakın. Arkadaşlar şöyle dur bekleyin, yer yok korku olmuş. Olmuş bu. Çıkalım geçmez her zamanı geldi. Şarkını söyle benimle. Arkadaşlar şarkı birincisi, film birincisi. Bu kadar uğra 135 dakikalık film yapmışlar adamlar ya. Ya yani bak. Yorumda küfür atmayın bak. YouTube size ceza verebiliyormuş.
Roblox kurucu mesela Roblox'u yasakladılar ya arkadaşlar. O kişiler yasaklıyor olabilir. Neden söyleyeyim mi? Onlar her şeyi banlıyor. Bir de Avni diye bir şey yok. Roblox'lara inanmayın arkadaşlar. Öyle bir şeyler yok ya. Neden söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü bak onlar oyun, bir şey yok. Oyun kötüymüş. Bir de bak büyüklere göre ya. Ve arkadaşlar karanlık biliyorum. Ama zaten bakın kovarsı da yapacağım ya. Şimdi bakın daha karanlık oldu ya. Neden söyleyeyim mi arkadaşlar? Karanlık olması lazım. Yaramaz çocuk kekici attı. Bak şimdi ekmek kapı sana. Ve arkadaşlar bir tane ışık alacağım. Ne diyor? Neyse boşver. Arkadaşlar. <clears throat> Ve arkadaşlar ışık koymam lazım. Şöyle bir ışık. Bak şimdi ekmek kapı. Uçtu sakla parlama. Arkadaşlar ev yaptım. Böyle bir ev şaka yapmıştım. Böyle ev yapmak istedim. Şimdi şöyle bir taraf yapacağım. Halı koymam lazım arkadaşlar. Halı. Tabii sonra da yarı da kaldırımları yapacağım. İlk önce tabii yatağı yapmam lazım benim. Arkadaşlar yatak kırmızı sarı Galatasaraylılara gelsin. Baba Fenerli ama artık Galatasaraylı olacak bak. Kırmızı kırmızı, şuraya da sarı sarı. Ve arkadaşlar şöyle bir blok koyacağım. Neden söyleyeyim mi? Yanına da saat koyacağım. Dur bekle yazayım. Ve arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Saat koyunca bitirmeyi düşünüyorum.
Ve arkadaşlar T yapacağım. Aa, saat çıkmadı. Dur bekle arkadaşlar. Ben hemen yapacağım. Aa arkadaşlar zırh. Yarın da elması yaparız. Ve arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şu anda ekran, şu anki videomda bakın. Eğer 5 like gelse sizin inşallah iPhone'unuz olur diyor. Kendinize çok iyi bakacağınız ve görüşmek üzere olacağınız.